Şimdi çalışmamıza başlayalım. Problemi size okuyorum arkadaşlar. 554 büyüktür 553, o da büyüktür. Verilmeyen bir sayı, yani kare kurmuşuz yerine, o da büyüktür 545 ifadesinde şekil yerine getirilecek en küçük sayı kaçtır? Evet değerli arkadaşlar. Şuraya gelebilecek en küçük sayıyı soruyor bize. Bunu yapabilmek için arkadaşlar önce buraya gelebilecek sayıları bir gözden geçirelim. 553 bu sayıdan büyükmüş arkadaşlar. Bu sayı da 545'ten büyükmüş. Demek ki 553 ile 545 arasındaki sayıları bir yazalım. 552, bir tanesi bu arkadaşlar. Bir tanesi de 551, 550, 549, 548, 547, 546. Şimdi sorumuzu dikkatli okuyoruz arkadaşlar. Yerine getirilecek, yani şu işaret yerine getirilecek en küçük sayıyı soruyor arkadaşlar. O zaman bunların en küçüğünü bulmamız gerekiyor. Zaten iyi bir öğrenci hemen bakar bakmaz anlar. İyi bir öğrenci değilse de şöyle bakacak arkadaşlar. Önce basamak sayılarına bakacak. Hepsi de 3 basamaklı. O zaman yüzler basamağına bakıyoruz. Hepsi de 5. Onlar basamağına bakıyoruz arkadaşlar. 5 var. Bir de 4 var. 4'lü olanlara bakıyoruz. Çünkü 4'lü olanlar daha küçük. Şu 4'lü olanlardan da arkadaşlar aynıdır. Onlar basamakları. Bu kere birler basamaklarına bakıyoruz. 9, 8, 7, 6. Dolayısıyla en küçüğü şu 546 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bunu da getirip buraya yazalım. Evet. Problemimizi çözmüş olduk arkadaşlar. Sadece zor değil, dikkat gerektiriyor. Değerli arkadaşlar, geçelim ikinci problemimize. Yine problemi size okuyorum. 340.262 sayısında basamak değeri en büyük olan rakam hangi rakamdır? Değerli arkadaşlar, basamak değeri en büyük olanı zaten iyi bir öğrenci ise hemen tık diye anlar. Ama iyi bir öğrenci değilse öğrencimiz, orta düzey veya alt düzey öğrenci ise bunların tek tek basamak değerlerini bulur arkadaşlar. Şöyle yazalım buraya. 340.262. 2'nin basamak değeri, şöyle basamak değeri de yazalım buraya arkadaşlar. 2'nin basamak değeri 2'dir. 6'nın basamak değeri 60. Şuradaki 2'nin basamak değeri 200.
Sıfırın basamak değeri 0. 4'ün basamak değeri 40.000. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 4 tane 10.000, 40.000 arkadaşlar. Basamak değerini bulmayı daha önce size göstermiştik. Yine de söylemiş olduk. 3'ün basamak değeri de birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. 3 tane 100.000, 300.000. Evet. Bunu da yazalım arkadaşlar. 300.000 yazdık. Basamak değerlerini yazdık. Şimdi soruma bakıyorum arkadaşlar. Sorumda bana diyor ki basamak değeri en büyük olan rakamı bulun. Basamak değeri en büyük olan şu 300.000 arkadaşlar. Şurayı takip ediyorum. Evet. Basamak değeri en büyük olan rakamımız da 3 değerli arkadaşlar. Bunu da böyle çözmüş olduk arkadaşlar. Yine dikkatli olduktan sonra bu sorular zor değil. Geçelim 3. sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumu da yine sizlere okuyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda da 30 şöyle 30 küçüktür A sayısından, A sayısı da küçüktür 48 ifadesinde A yerine yazılabilecek kaç tane tek sayı vardır? Değerli arkadaşlar, önce bu A sayısı nerede onu bulalım. 30 ile 48 arasında arkadaşlar. Yani bu A sayısı 30'dan büyük. Bakın 30 bundan küçükmüş. 48'den de küçük bu A sayısı arkadaşlar. O zaman 30 ile 48 arasındaki sayıları yazıyorum. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu uzun yolumuz. Zaten iyi bir öğrenci buraya gelecek tek sayıları eliyle de sayar. Mesela der ki 31, 33, işte 35. Şimdi bu sayıları yazdık arkadaşlar. Ama şimdi soruma bakıyorum. Bize diyor ki A yerine yazılabilecek kaç tane tek sayı vardır diyor. O zaman bunların içerisinden tekleri de işaretliyorum arkadaşlar. 31, 33, 35. Tabi bu soruyu bilebilmek için arkadaşlar bir sürü bir şeyi bir anda bilmeniz gerekiyor. Sayıların büyüklük küçüklük ilişkisini, tekini, çiftini bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. 37, 39, 41, 43, 45 ve 47 arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Kaç tane tek sayı varmış arkadaşlar? 9 tane, 9 tane tek sayı vardır. Evet arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, üçüncü problemimizi de çözdük. Şimdi gelelim dördüncü problemimize. Hemen yine problemi size okuyorum arkadaşlar. Yüzlüğe yuvarlandığında 400 olan en büyük sayı ile onluğa yuvarlandığında 530 olan en küçük sayının toplamı kaçtır? Değerli arkadaşlar, bu soruda da öğrenci yuvarlamayı, küçüğü büyüğü mutlaka bilmelidir arkadaşlar. Bunu bilirse zaten kolayca yapar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yüzlüğe yuvarlandığında 400 olan en büyük sayı. Yüzlüğe yuvarlanan sayılar arkadaşlar 350'den başlıyor, 449'a kadar gidiyor. Ama bunların en büyüğü hangisi arkadaşlar? 449. İşte bu 400'e yuvarlanıyor en büyüğü arkadaşlar. Onluğa yuvarlandığında 530 olan en küçük sayı. 530'a yuvarlanan sayılarda arkadaşlar 525'ten başlıyor, 534'e kadar devam ediyor. Ama bize en küçüğünü dediği için 525 arkadaşlar. İşte bu sayıların toplamı soruluyor bize. Toplayalım. Evet. 9, 5 daha 14. Elde 1. 4, 2 daha 6. 1 daha 7. 4, 5 daha 9. 974'müş arkadaşlar. Bu problemimizin çözümü. Takıldığınız yerde, anlamadığınız yerde bir daha bakarsınız arkadaşlar. Evet.
Geçelim diğer bir problemimize arkadaşlar. 5. probleme geldik. 5. problemi de size okuyorum arkadaşlar. 1049 eksi 485 büyüktür A'dan. Yani şu işlemin sonucu A'dan büyükmüş. A yerine yazılabilecek en büyük sayıyı soruyor bize arkadaşlar. İşte bu işlemi yapabilmek için arkadaşlar şuraya yeniden yazıyorum. Büyüktür A demiş. Şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Sonucunu buraya yazıyorum. İstersen burada yapar yazarım. İstersen de beceremiyorsam kenarda yazar yaparım değerli arkadaşlar. Hemen bu işlemin sonucunu yapıyorum. 9'dan 5 çıkarsa işaretleyelim isterseniz arkadaşlar. Karışmaması için. Her zaman işaretlemekte fayda var. Şu boş kalabilir arkadaşlar. 9'dan 5 çıkarsa 4. 4'ten 8 çıkmaz. Geliyorum. Burada onluk yok. Buradan bir binlik alıyorum. Burada 0 kalıyor. Burası 10 oluyor arkadaşlar. Bundan da bir onluk alıyorum. Burası 14 oluyor. Burada da 9 kalıyor değerli arkadaşlar. Şununla benim işim yok. Şu 10'la benim işim yok. 14'ten de 8 çıkarsa arkadaşlar 6. Burada 9 kalmıştı. 9'dan da 4 çıkarsa 5. Burada da 0 kalmıştı. 0'ı yazmıyoruz arkadaşlar. Bu sayımız, yani bu çıkarmanın sonucu 564'tür. Sonra şu işaretimi aynen yazıyorum. Şu A'yı da aynen yazıyorum değerli arkadaşlar. Yazdıktan sonra düşünmeye başlıyorum. 564 bu sayıdan büyük olacak. 564'ten küçük bir sürü sayı var arkadaşlar. 563 var, 562 var, 0 var, 1 var, 5 var. Ama soruda diyor ki bunların en büyüğü. O zaman bunların en büyüğü, yani 564'ten küçük sayıların en büyüğü 563'tür değerli arkadaşlar. Bu soruyu da böylelikle çözmüş olduk. Gelelim problem 6'ya. Değerli arkadaşlar, problem 6'da da şöyle bir soru sormuşuz. 2304 artı 358 küçüktür A'dan. İşte bu ifadede arkadaşlar A yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? Evet.
Hemen çözüme başlıyoruz arkadaşlar. Yeniden yazıyorum bunu. 2304 artı 358 küçüktür A'dan. İşte bunu yapabilmem için arkadaşlar önce şu işlemi bir yapmam gerekiyor. Hemen toplamamı yapacağım arkadaşlar. Hemen 8, 4 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1. 5, 0 daha 5, 1 daha 6. 3, 3 daha 6. Burada da 2 vardı, onu da yazıyorum arkadaşlar. Şöyle işaretlerseniz şaşırmadan daha kolay yaparsınız arkadaşlar. Ben çoğunlukla öğrencilerimden işaretlemelerini istiyorum. Evet, bu yaştaki çocuklar bazen hata yapabiliyorlar ama işaretleyince hatalar sıfıra yaklaşıyor arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra tekrar şu işaretimi kuruyorum ve şu A'yı yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bakabilirim. 2662 küçükmüş bu sayıdan arkadaşlar. Yani bu A'dan küçükmüş. 2662'den büyük bir sürü A sayısı var arkadaşlar. Ama sorumuzda diyor ki bunların en küçüğü. Bunların en küçüğü bunun bir büyüğüdür arkadaşlar. O da 2663'tür. Bakalım doğru mu? Evet, şuraya hemen işaretimi kurdum. 2662 küçüktür 2663'ten. Evet, sonucumuzu doğru yapmışız değerli arkadaşlar. Geçelim son problemimize arkadaşlar. Son problemimizi de size okuyorum. Toplamları 500 olan 3 basamaklı 3 sayıdan en büyüğü en çok kaç olur? Evet arkadaşlar. 3 tane sayı varmış. Bu sayıların toplamları 500'müş arkadaşlar. Evet. Bu sayıların toplamları 500. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle artıda kurayım araya. En büyüğü en çok kaç olur dediğine göre arkadaşlar o iki tanesi en küçük olmalıdır. Dolayısıyla biri 100 olsun, biri de 101 olsun değerli arkadaşlar. Üçüncünün en büyük olabilmesi için ilk ikisinin çok küçük olması gerekiyor arkadaşlar. 3 basamaklı dediğine göre 100'den küçüğü de yok. Dolayısıyla şöyle toplamada bilinmeyen toplananı bulma denen konudan bunu yapabiliriz arkadaşlar. Hemen şunların ikisini topluyorum.
201 artı nokta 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 eşittir 500. Evet. Şimdi de yine verilmeyen toplananı bulacağım arkadaşlar. İstersem kafadan bulurum. İstersem de 500'den 201'i çıkarırım arkadaşlar. Böyle bulurum. Bunu zihinden yapacağım arkadaşlar. 500'den 200 çıkarsa 300, bir daha çıkarsa 299 arkadaşlar. Evet, buraya gelecek sayım 299. Bunun da altını çizeyim arkadaşlar. Toplamları 500 olan 3 basamaklı 3 sayıdan en büyüğü en çok 299 olabilir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu zor konular, zor problemler sadece izlemekle öğrenilmez arkadaşlar. Mutlaka benzer etkinlikleri yapmamız gerekiyor. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı ve bildirim al butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.